Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Öncelikle hepimizin başı sağ olsun arkadaşlar. Çok büyük bir kayıp yaşıyoruz. Şu anda 10 büyük ilimizin etkilendiği depremin 4. günündeyiz. Hala umut var, hala yaşayan insanlar olduğuna, mucizelerin gerçekleşeceğine inanıyorum ben. Lütfen siz de inanın, dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Şu an dönüp bana diyebilirsiniz ki neden böyle bir durumda gelip video çekiyorsun ya da oyun oynuyorsun? Gerçekten bu videodaki oyunun benim için hiçbir kıymeti yok. Sadece size bir şeyler hakkında konuşmak istiyorum ve çıkıp karşınıza dümdüz durarak konuşsam bunu dinlemeyeceğinizi biliyorum. O yüzden arkaya oyun açıyorum. O yüzden lütfen benim oynayışımı gram umursamayın çünkü benim gram umurumda olmayacak. Sadece artık 4 gündür psikolojik olarak çok büyük bir savaş veriyorum. İnsanların verdiği savaşın yanında bu hiçbir şey bu arada. Yanlış anlaşılma olmasın lütfen. Ve sizinle konuşmaya ihtiyacım var. YouTube hayatımın hiçbir evresinde sizden bu kadar uzun süre ayrı kaldığım bir dönem olmadı. Bu kadar uzun süre video atmadığım bir dönem olmadı. Ama gerçekten kendimi iyi hissetmediğim bir dönemden geçiyorum. Beni Instagram'dan takip edenleriniz zaten biliyorlardır arkadaşlar. Elimden geleni yapıyorum. Enkaz altında kalan insanlar için duyurular paylaşıyorum. Güvenilir kaynaklı bilgileri paylaşıyorum yardım alabilecekleri. Deli gibi sabahtan akşama kadar günlerimi bunun için çabalayarak geçiriyorum. Sadece ben değil, ülkemdeki pek çok güzel insan bunun için çabalıyor. Hepinizin emeklerine minnettarım gerçekten. Dönüp de ben bilgisayar karşısından ne yapabilirim, nasıl yardımım dokunur diye düşünmeyin arkadaşlar. Gerçekten yardımcı olabileceğiniz çok şey var. En basitinden bağış linkleri var arkadaşlar. Ahbap'a ya da devlet kurumlarına maddi olarak destek sağlayabilirsiniz. Gerçekten meblağın önemi yok. 3 liralık bir imkanınız varsa 3 lira yollarsınız. 1000 liralık imkanınız varsa 1000 lira yollarsınız. Bu videonun altına bütün güvenilir bağış linklerini koyacağım. Ayrıca videoya bağış etkinliği de ekleyeceğim arkadaşlar. Barış Özcan'ın başlattığı bir bağış etkinliği var. Güvenilir bir kaynak. Para hiçbir şekilde bize ulaşmadan direkt yardım kuruluşlarına gidiyor. Buradan da bağış yapabilirsiniz. Paylaşacağım linklerden de bağış yapabilirsiniz.
Spike B'de düştü.
Size pek çok alternatif sunuyorum. Maddi olarak desteğim yok diyorsanız arkadaşlar, elinizdeki ikinci el kullanılabilir hijyenik eşyaları paylaşabilirsiniz. Erzak yardımında bulunabilirsiniz. Isıtıcı olur, hazır yemekler olur. Pek çok alternatifiniz var arkadaşlar. Bunları yapmaya imkanınız yoksa erzak çıkan bölgelerden, her şehirde var arkadaşlar. Bütün şehirlerimiz, bütün illerimiz kendini seferber ediyor. Sürekli tır yolluyoruz yardıma ihtiyacı olan insanlar için. Gidip o erzakların paketlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Hiçbirini mi yapamıyorsunuz? İmkanınız mı el vermiyor? Sosyal medyada bunu duyurabilirsiniz arkadaşlar. Dönüp demeyin benim kaç takipçim var, ne işe yarar diye. İnanın bir kişi olsanız, iki kişi olsanız o kadar çok şeyi etkiler, o kadar çok şey değiştirirsiniz ki arkadaşlar.
Yaptığınız tek bir paylaşım bir sürü şeyin değişmesine sebebiyet olabilir arkadaşlar.
Dolduruyorum.
Bir can kurtarabilirsiniz. Bakın herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor, farkındayım. Ben de elimden geleni yapıyorum. İmkanımın el verdiği kadar maddi yardımda bulundum. Instagram'dan sürekli arkadaşlar yardıma ihtiyacı olan kanıtlanmış adresleri paylaşıyorum. Bunu paylaşmaya da devam edeceğim. Bildiğiniz varsa bana Instagram DM üzerinden ulaşabilirsiniz. Hepsine geri dönüş sağlıyorum. İnsanlara ev temin etmeye çalışıyoruz. Ulaşım temin etmeye çalışıyoruz. Gerçekten çok çaba sarf ediyoruz arkadaşlar. Bunu siz de yapabilirsiniz. Bu imkansız olan bir şey değil.
Bir düşman kaldı.
Bu videoyu bitirdikten sonra ben erzak yardımına gideceğim. Yani tır dolumu yapılan yerlerde insan gücüne ihtiyaç var. Eşyaların ayrıştırılıp kolilenmesi gerekiyor. Bunun için yardıma gideceğim. Pek çok şey yapabilirsiniz. İnanın gerçekten. Önemli olan sadece istemeniz.
İşi bitti.
Bu durumda bile insanları dolandırmaya çalışan insanlar var. Gerçekten artık aklım almıyor benim bu insanların ne yapmaya çalıştığımı. Bakın Twitch yayıncıları var.
Taraf değiştiriliyor.
Büyük Twitch yayıncıları 7/24 dönüşümlü olarak Twitch'te yayın açıyorlar.
Son sayı.
Ve bağışlarını dekont olarak gösteriyorlar size gönderdiklerini. O insanları takip edebilirsiniz arkadaşlar. O insanlara bağış gönderebilirsiniz ayrıyetten. Maddi desteği güvenilir bir şekilde ulaştırabileceğiniz pek çok yer var arkadaşlar. Şu anda 4. günün içerisindeyiz ve hala, hala insanların kurtulabileceğine inanıyorum ben. Gerçekten mucizelerin gerçekleşeceğine inanabiliyorum ama inanamadığım tek bir şey var. Biz deprem ülkesi olduğumuzun farkındayken ve daha öncesinde de çok büyük şiddetli depremler yaşayıp kayıplar vermişken neden hayatlarımızı mucize olarak adlandırıyoruz? Bunların önüne geçebiliriz. Bakın ölümü getiren deprem değil arkadaşlar, binalar. Sağlam binalar yaparsak bunları asla yaşamayacağımızı hepimiz biliyoruz. Benim kanalımı izleyen yaşı genç bir sürü izleyicim vardır. Belki bunlardan bazıları müteahhit olmak istiyordur, inşaatla uğraşmak istiyordur. Arkadaşlar lütfen ders alın yaşadığımız bu şeylerden. Sadece birkaç milyon kar etmek için insanların hayatlarıyla oynandığının farkında mısınız? Lütfen artık bakın. Daha kaç kere böyle bir olay yaşamamız gerekiyor ders çıkarmak için ben bilmiyorum ama bir şeyler yapılmalı, bir çözüm bulunmalı. Bunun önüne geçilmeli artık. Çünkü biz bir deprem ülkesiyiz. Bu bizim kaderimiz arkadaşlar ama kaderimiz ölmek değil, sadece depremi yaşamak. Önüne geçemeyeceğimiz hiçbir şey yok arkadaşlar ya. En büyük örneğimiz Japonlar arkadaşlar. 9.1'lik bir deprem yaşayıp çok çok az kayıpla bunu atlatan insanlar bakın. Binaları yıkılmayan insanlar var. Demek ki olduğunda oluyormuş. Bizim de bunlardan örnek almamız gerekiyor. Yani bana diyeceksiniz ki şu an bunu konuşmanın zamanı mı?
Hayatlarını anlamsız.
İnsanlar vefat ediyor, acı çekiyorlar ama ne zaman konuşacağız?
Bari bana versinler.
Bana lütfen dönüp bunu da söyleyin. Ayakta duran bina kalmadığı söyleniyor arkadaşlar. Matematiksel hesaplama yaptığınızda bile on binlerce insanın şu anda zor durumda olduğunu fark edebiliyorsunuz yani, anladınız mı?
Spike yeri.
Lütfen dua edin arkadaşlar. Gerçekten bakın, Düzgün bir şekilde konuşmak çok zor. Metanetimi korumaya çalışıyorum çünkü burada bazı şeyler için bilgilendirmek için ben bu videoyu açtım. Birazcık kendimi rahatlatmak, birazcık sizi rahatlatmak için ve farkındalık yaratmak için bu videoyu çekiyorum. Yorgunluktan bayılana dek, yorgunluktan sızana dek uyuyamıyorum.
Spike B'de düştü.
Vicdanım el vermiyor. Sürekli sosyal medyadayım. Sürekli 7/24. Ya bir yardım haberi gelirse, ya bir şekilde insanlara yardımcı olmam gerekirse, ya bunu kaçırırsam diye uyuyamıyorum.
Bir düşman kaldı.
En son yorgunluktan sızmış oluyorum. Bu şekilde uyuyorum yani uykuyu.
Bu yarının son turu.
İnsana sıcak yatağında yatmak vicdan azabı çektirebiliyor muymuş derseniz çektirebiliyormuş gerçekten. Çok özür diliyorum arkadaşlar.
Bu iş bende.
Gerçekten sakin kalmaya çalışıyorum ama biraz zor oluyor. Ve ben deprem bölgesine yardım için gitmek istedim. Çünkü sağlık bölümü okudum ve ilk yardım eğitimim var. Yardımcı olabileceğimi düşünüyordum insanlara. Fakat gitseydim bile hiçbir yardımım dokunmazmış. Çünkü ben bunu kendim psikolojik olarak aşamıyorum farkındaysanız şu an.
Çekilin yolumdan. Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
Allah gerçekten razı olsun oraya gidip yardımcı olabilen herkese, orada çalışan, emek sarf eden herkese. Bakın çok ünlü isimler var. Hiç tanımadığımız insanlar var. Herkes deli gibi çaba sarf ediyor. Gerçekten Allah herkesten razı olsun. Burada tanımadığımız insanlar için gözyaşı döküyoruz, endişe duyuyoruz. Bakın şans işi bu, tamam mı? Biz de yaşayabilirdik bu depremi ve eminim ki diğer insanlar da bizim gibi bu şekilde çaba sarf ederdi arkadaşlar.
İleri.
Kendilerini seferber ederlerdi, ben buna eminim. Ama anlamadığım bazı şeyler var. Gerçekten kansız mı diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum. İnsanların umutlarıyla oynamak bu kadar kolay olmamalı arkadaşlar.
Spike yerleştirildi.
Depremde yardım için numarası paylaşılmış insanları sanki yardım edecekmiş gibi arayıp kandıran insanlardan bahsediyorum. Eminim ki görmüşsünüzdür. Bu kadar mı kansızsınız? Bu kadar mı vicdanınız yok?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hiç mi yerine koyamıyorsunuz bir insanın kendinizi? Yani insanların umutlarıyla oynamak sizi hiç mi etkilemiyor ya? Yakalanmış bu arada bu dalga geçen insanlar ama çoluk çocuklar maksimum 17-18 yaşlarındalar.
Ne gerekiyorsa.
Yani bilinçlerinin de yerine oturması gereken yaş olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çocukluklarına vermek istiyorum ama başaramıyorum arkadaşlar. Gerçekten yani bunu nasıl vicdanınız kalbiniz alıyor? Ben çok küçük olsam bile böyle bir şey yapabileceğime ihtimal vermiyorum. Bu çok kötü bir şey arkadaşlar. Bu gerçekten kalpsizlik yani. Ben bir şey diyemiyorum. Kimse için kötü bir şey dilemem.
Ayakta kalan son oyuncu.
Asla dönüp beddua edip aynı durumda siz de kalın demem. Ama herkes kendi kalbinin ekmeğini yer arkadaşlar.
Ben hepsini
Eminim ki hayatınızın bir evresinde bu tarz davranışlar sergileyen insanlar, eminim ki hayatınızın bir evresinde bu sizin karşınıza çıkacak ve siz bundan sınanacaksınız. Arkadaşlar, çatlakları sıvayan insanlar var ya. Gerçekten, gerçekten bu kadar mı kıymeti yok bir canın sizin için? Yani ben karşısına çıkmayacak belki o insanların ama içimi dökmek istiyorum bu videoda. Ya sadece birkaç milyon kazanmak için bir sürü insanı öldürmek, aileyi bitirmek. Çok özür diliyorum arkadaşlar ama bunun bir cinayet işlemekten ne farkı olduğunu bana açıklar mısınız?
Bir düşman kaldı.
Sen o binayı yaparken, o binanın çatlağını kapatırken bilmiyor musun tekrar bir deprem olduğunda ne kadar büyük risk taşıdığını, altında insanlar kalabileceğini, ölebileceğini.
İyileştiriyorum. Tertemiz. Böylesi görülmedi. Ne büyük onur.
Ya bunu hesaplıyorlar arkadaşlar, buna bakıyorlar, ne kadar şiddete dayanabilir, bunlar öğreniliyor.
Dolduruyorum. Son sayı. Aralarında kurtarılmayabilecek.
2.850.000 liraya arkadaşlar insanlar kendi ölümlerini satın alıyor. Bakın bu çok kolay bir meblağ değil, herkes ev sahibi olamaz, çok zor biliyorsunuz. O kadar emekle kazandığınız parayla aldığınız ev başınıza yıkıp sizin mezarınız oluyor arkadaşlar. Bu kolay bir şey mi? Bu nasıl bir şey yani? Üstüne gerçekten konuşulacak çok şey var arkadaşlar.
Heba etme.
Pek çoğumuz elimizden geleni gerçekten yapmaya çalışıyoruz. Kendimizi seferber ediyoruz. Etmeliyiz de. Bu zaten insanlık görevimiz. İçinde bir gram insanlık duygusu taşıyan insan bunu yapar. Ama arkadaşlar şu günlere iyi bakın. Gerçekten kim ne için çabaladığı iyi bakın. Hala bakın sosyal medyada bir yerlere gelmiş. Hiçbir şekilde bu olaya duyar göstermeyen insanlar görüyorum. Hala salak saçma kar storiesi paylaşan insanlar görüyorum. Hala salak saçma eğlenceli şeyler paylaşan insanlar görüyorum. Nasıl bunu vicdanınız el veriyor bilmiyorum. Gerçekten bakın bu insanları unutmayın arkadaşlar. Bu insanlar hiçbir paylaşım yapmadan birkaç gün sonra hiçbir şey olmamış gibi eğlenceli içerikler atmaya devam edecekler. Hiçbir destek olmadan. Bunları unutmayın arkadaşlar. Ben gerçekten affetmiyorum. Aralarında arkadaşım sandığım, insan yerine koyup arkadaş edindiğim insanlar var.
B'de düşman var. Dolduruyorum.
Hiçbiri bu saatten sonra arkadaşım değiller.
Düşman yerde. Dolduruyorum.
Siz de unutmayın. Akıl sağlığınızı sorgulamak istemiyorum ama TikTok'ta karşıma çok saçma şeyler çıkıyor.
Dolduruyorum. Zıbarlan. Dolduruyorum.
Bakın dillendirmezsem kafayı yiyeceğim. Sadece sosyal medyaya birilerine yardımcı olabilmek amacıyla giriyorum ve paylaşım yapıyorum. Artık 4. günün içerisindeyiz ve yani psikolojim ister istemez etkileniyor. Çok kötü bir durumdayım. Sürekli her şey beni ağlatabilir şu anda. En basit bir yorum bile beni hüngür hüngür ağlatabilir. Bunun farkındayım. Siz de farkındasınızdır. İnsanlar arkadaşlar şaka gibi yıkılan evlere edit yapmışlar ya. Arkaya acıklı bir müzik koyup evin tam yıkılma anına edit yapmışlar. Abi Siz ne yaşıyorsunuz ya? Kötü niyetle yapmadığınızı düşünmek istiyorum. Farkındalık yaratmak için yapmaya çalıştığınızı düşünmek istiyorum.
Spike ortada düştü.
Ama gerçekten bu tarz paylaşımlar yapmak için düşüncesiz veya kalpsiz olmanız gerekiyor arkadaşlar. Enkazdan çıkarılan bir insanın o paylaşımı gördüğünde ne kadar yıkılabileceğini hiç mi tahmin etmiyorsunuz? Ya biz bile bu kadar etkileniyorsak bakın.
Bir düşman kaldı. Daha çok çalış.
Bu insanlar neler yaşıyordur ya? Böyle üstüne acıklı bir cümle yazmış.
Son 30 saniye.
Deprem oldu bilmem ne, insanlar öldü. Arkadaş acıklı şarkı söylüyor böyle kafa hareketleriyle ya.
Tek tabanca.
Utanç kaynağısınız arkadaşlar. Bunlar prim yapıp bu şekilde içerik çekebileceğiniz şeyler değil ya. Ya benim kanalım bir eğlence kanalı. Ben yüzüm güldüğü zamanlar utanıyorum şu an ya. Sonra dönüp yardım etmek için paylaşım yapan, yardım gelmiyor diyen insanlara primci deniyor arkadaşlar. Bir tane içeriğimi bile, bir postumu bile bir kişinin beni takip etmesi için yaptıysam ne olayım gerçekten.
Bu görev bizim.
Gram umurumda değil. Yeter ki bir can kurtulsun. Tek derdimiz bu, tek savaşımız bu bizim burada.
Şahin uçtu. Seni öldürüldü. Ultim hazır.
Ölen insanlar için edit yapanlar var. Bakın ünlü isimleri kaybettik. Tanıdığımız, sevdiğimiz mecradan isimleri kaybettik. Birileri etkilenebilir diye söylemek istemiyorum kim olduğunu bu insanların.
Spike B'de düştü.
Bu insanların fotoğraflarını paylaşarak, acıklı müzikler koyarak editler yapıyorsunuz. Bakın bunu iyi niyetinizden yapıyor olabilirsiniz, sevdiğiniz için yapıyor olabilirsiniz ama gerçekten o insanlara yakın olan insanlar için bu çok acı bir şey. İnsanların
Neredesin? Bir düşman kaldı.
videoyu bitirdikten sonra dediğim gibi yardım etmeye gideceğiz. Toplanma alanlarında yardıma, insan yardımına ihtiyaç var.
Senin için.
Oraya yardıma gideceğiz.
Güle güle. Seni bulacağım.
Onun için konuşmam gerekti. Ya üstüne bahsedilecek, anlatılacak çok şey var ama gerçekten ne konuşacağımı bilemiyorum bazen. Özür dilerim. Yanlış veya kırıcı bir şey söylediysem gerçekten çok üzgünüm. Asla böyle bir şey söylemek istemedim ama acımı dillendirirken kaba olmuş olabilirim. Birkaç sosyal medya fenomenine ulaşılmıyor. Ve bu insanlar paylaşılıyor. Enkaz altında hala ses veriyor, ne olur yardımcı olalım diye. Ve insanlar yazıyor ki şu an bu insan mı daha önemli? Niye inatla bunu paylaşıyorsunuz? Enkaz altında bir sürü insan var deniyor. Ya arkadaşlar, canın ne farkı var? Hepimiz canlıyız, hepimiz yaşıyoruz. Herkes hayatta kalmak istiyor.
İşaretlendi.
Herkes buna mücadele ediyor. Bakın o insan da bir can, tanımadığımız insanlar da birer can. Ünlü biri, bunu niye paylaşıyorsunuz demek nedir ya?
Rezalet.
Yardıma muhtaç herkese ses olmaya çalışıyoruz burada. Hiç insan ayırmadık bu ünlü bu ünsüzdür diye ya. Bana dillendirilecek çok fazla şey var ama aklım o kadar çorba oldu ki ne konuştuğumu ben de bilmiyorum. Gerçekten yanlış veya kırıcı bir şey söylediysem affola arkadaşlar. Çok üzgünüm. Çünkü üzgünüm, sinirliyim, acım var, acımız var. O yüzden yanlış konuşmuş olabilirim. Ne olur beni bağışlayın. Son söyleyeceklerimi de söyleyip toparlamak istiyorum.
Kalmak için yalansın.
Çünkü birazdan hazırlanıp çıkmam lazım.
Öldü.
Dediğim gibi Erzak hazırlanıyor ve yardıma ihtiyaç var. İnsan yardımına ihtiyaç var. Bakın hala var ve günlerce de olacak. Hala insanlara yardımcı olabilirsiniz. Bağış linklerini aşağıya koydum. Videoyu bağış toplama etkinliğine dönüştürdüm. Lütfen maddi olmasa da manevi yardım yapın. Instagram'dan, Twitter'dan insanlara ulaşın. Haberleri izleyin lütfen arkadaşlar. Rica ediyorum sizden. İnsanlığınızı kaybetmeyin bu süreçte. Bir kişinin bile hayatını kurtarabilirsiniz. Bakın Instagram'dan o kadar güzel dönüşler aldım ki.
Yardım gerek.
Genç kızların ped ihtiyacı vardı.
Spike burada.
Kotex'tir, bilmem nedir. Pek çok ped firmasına yazdım. Kotex'ten geri dönüş aldım. 1 milyon liralık ped dağıtımı yaptıklarını söylediler. Bu gerçekten çok kıymetli şey. Pek çok insan benim sayemde yardımı gittiğini söylediler. Özür dilerim, gerçekten çok aniden yükseliyorum. Ama pek çok insanın sayemizde yardım ulaştığını da
Temizlendi.
İyi savaştın.
biliyorum. O yüzden lütfen yaptığım şey ne işe yarar demeyin. Sadece yapın. Eminim bir işe yarar arkadaşlar yaptıklarınız. Hiçbir şey cevapsız kalmaz bu hayatta. Artık yavaştan kanalla ilgili düşüncelerimi de söyleyip bitirmek istiyorum. Gerçekten konuşmak çok zor. Metanetli bir şekilde karşınızda düzgün bir şekilde üzülmeden, sinirlerim yıpranmadan konuşmak gerçekten çok zor. Çok özür diliyorum. Zaten kanala 4-5 gündür video atmıyorum. Bu videoyu atma sebebim de artık gerçekten sizle konuşmaya ihtiyacım olduğu için, düşüncelerimi birileriyle paylaşmaya ihtiyacım olduğu içindi.
Cepleri naz yapıyorlar. Peki öyle.
Gerçekten şu an video paylaşmayı düşünecek bir insan değilim. Pek çok mesaj alıyorum ama hani videoların sayesinde mutlu kalıyoruz, kafamızı dağıtıyoruz.
Şurası.
Ne olur video atmaya devam et yazan çok fazla insan var.
Av zamanı.
Farkındayım. Gerçekten kafa dağıtmaya ihtiyacımız var. Psikolojik olarak gerçekten hepimiz çok yıprandık.
İleriyi tarıyorum.
Elimde eski bir sürü kayıt var. Troll içerik olan, komik olan. Bunları editleyip sırasıyla paylaşacaktım.
A'da düşman görüldü.
Hazırlamaya çalışıyordum içerikleri yani.
Düştü.
Ama şu anda troll içerik paylaşmak istemiyorum. Gerçekten bu kadar çok insanın içi kan ağlarken ben burada gülüp eğlenmeye utanıyorum arkadaşlar.
Ayakta kalan son oyun.
İlla ki dönüp bana senin içerik paylaşman sıkıntı olmaz, lütfen paylaş derseniz arkadaşlar, troll olmayan içerikler, böyle çok fazla insanları trollediğimiz içerikler paylaşmadan içerik paylaşmaya başlarım.
Biz savaşçıyız.
Ama dediğim gibi şu anda önemli olan şey benim burada video atıyor olmam değil, bizim insanlara yardım ediyor olmamız.
Dolduruyorum.
Neşeli günlerimize geri döneceğiz arkadaşlar ama şu an milli bir yas ilan edildi ve acımızı yaşıyoruz hepimiz içimizde.
Şurası.
Deprem olduğunda arkadaşlar ben uyanıktım.
Veriliyor.
Maraş'ta oturan bir arkadaşımla konuşuyordum ve bana deprem yazdı. Yani yazamadı bile, korkudan böyle eli ayağı birbirine dolanmış bir şekilde deprem mesajı vardı bana gelen.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Bu arkadaşım Maraş'ta oturup bana deprem olduğunu söylerken yaklaşık 1,5 dakika sonra Intel bana deprem oluyor yazdı ve Intel Kırıkkale'de yaşıyor arkadaşlar.
Ve ben şöyle oldum. Nasıl yani dedim. Çünkü Maraş'ta oturan arkadaşıma mesajlarım gitmemeye başlamıştı.
Taraf değiştiriliyor. Bizi alt edemediler.
Tek tük olmuştu. Ve 1,5 dakika sonrasında Intel depremi hissettiğini söyledi bana.
Altımızda kalacak.
Hani nasıl yani bu kadar uzun süredir durmadı mı dedim.
Gözcü yerleştiriliyor.
Hani zaten çok büyük bir şey olduğunu fark etmiştim. Bir yaklaşık 10-15 dakika kendisine ulaşamadım.
Yolda. Sarmal bomba yolda.
Tek tek oldu. Allah'a şükür sağlıklı beni aradı sonrasında, telefonu da çekti. Haber alamasaydım ne durumda olurdum inanın bilmiyorum. Bana ulaştı sonrasında, konuştuk. Evlerine de bir şey olmamış. Kendisi de iyi durumda. Gerçekten şanslı kesimden biriydi. Pek çok insanın yaşadığı acıyı şu an ben de yaşıyor olabilirdim. Çünkü kendisi benim 7 belki 8 senelik arkadaşım. Allah hepimize gerçekten yardımcı olsun. Allah hepimizin acısını dindirsin arkadaşlar. Çok zor. Çok çok zor yani. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar dua edin ve şükredin.
Düşman yerde.
Sevdiğiniz insanların hayatta olduğuna, sıcak bir yatağa girebildiğinize, evinizin bir çatısı olduğuna şükredin. Hayat küçük bir ipliğe bağlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
1,5 dakikada bütün hayatınız değişebilir.
Yerleştiriliyor.
Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, yaptığınız yardımların maddi olmasına gerek yok.
Alarm botu kuruluyor.
Instagram'dan, Twitter'dan paylaşım yaparak ya da toplanma bölgelerine yardıma giderek pek çok şekilde yardımda bulunabilirsiniz. Lütfen bunları yapmaya çalışın. Hiçbir şey yapamıyorsanız bunları yapın. Dediğim gibi ben bir an önce şu video bitsin, hazırlanıp yardıma gideyim istiyorum. Şu maç biter bitmez kalkıp gideceğim açıkçası. Ben elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Yapmaya da devam edeceğim. Dediğim gibi hala yardıma ihtiyacı olan bir insan varsa, ulaşım, barınma, enkaz altında kalan, herhangi bir şekilde yardıma ihtiyacı olan insanları Instagram'dan bana bildirebilirsiniz.
Biri gitti. Botu geri çek. Bot dönüyor.
Elimden geleni yapmaya çalışırım arkadaşlar.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Tekrardan hepimizin başı sağ olsun arkadaşlar.
Savunucular kazandı.
Kaybettiğimiz insanlar için Allah'tan rahmet diliyorum. Onların acısını yüreğinde çeken insanlara da inşallah en kısa sürede Rabbim kalbimizdeki acıyı söndürür. İnançlı bir insan mısınız bilmiyorum ama eğer ki inançlıysanız dualarınızı eksik etmeyin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ve yaşadığımız bu olaydan ders alalım. Hep birlikte ülkece, insanlık olarak bir adım daha ileriye taşıyalım kendimizi. Bakın hayatın insana ne kadar kısa sürede ne getireceği hiç belli değil. Sizden ricam sevdiğiniz insanları üzmeyin. Sevdiğiniz insanlara küs kalmayın. Asla küs bir gece geçirmeyin. Bir gece ansızın hep yanımızda olmasını istediğimiz insanlar hiç hayatımızda olmayabilir. Yanımızdaki insanların kıymetini bilelim. İnsanlar hayattayken onlara hak ettikleri değeri verelim. İnşallah hep birlikte bu süreci atlatacağız diye umuyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.